Birinci toplananın iki bin yüz doksan beş olduğu bir toplama işleminde ikinci toplanan birinci toplanandan yüz seksen sekiz eksiktir. Bakın arkadaşlar, birinci toplanan ikinci toplanandan ne kastediyor onu önce size söyleyeyim. iki bin yüz doksan beş bu birinci toplanan. Şurada bir sayı daha var. Bu ikinci toplanan. Ve işte buradaki bunların ikisini toplayıp sonucu bulmamızı istiyor. Peki ikinci toplanan için bize nasıl bir bilgi vermiş? Birincisinden yüz seksen sekiz eksikmiş. Yani iki bin yüz doksan beşten yüz seksen sekizi çıkaracağım. Ne kalacak? on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Bakın buradan onluk alıyorum. Ben bunları söylemiyorum ama artık siz öğrendiniz değil mi? Buradan buraya onluk aldım. on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. Burada sekiz kaldı. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. ikiyi aşağı indiririm. iki bin yedi. Yani bu alttaki sayı neymiş? Buradaki sayı iki bin yediymiş. Hadi çıkarmayı yapalım arkadaşlar. Buradan şey pardon toplama toplama. <laughs> yedi beş daha on ikinin ikisi elde var bir. biri buna ekle on. onun sıfırı elde var bir. Buraya ekle iki. iki iki daha dört. dört bin iki yüz iki cevabım Bursa olur.